Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf matematik dersi bölünebilme kuralları ile ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi dokuza tam bölünemez? Çocuklar, dokuza tam bölünebilmesi için rakamların toplamı, o sayıyı oluşturan rakamların toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. dokuz olabilir, on sekiz olabilir, yirmi yedi olabilir vesaire vesaire. Mesela burada baktığım zaman yedi tane iki on dört eder rakamları toplamı. Buraya baktığım zaman rakamları toplamı yirmi yedi eder. Buraya bakıyorum on iki, on sekiz, yirmi, bunun da yirmi yedi ettiğini görüyorum. dokuz, on bir, on üç, beş de burada on sekiz ettiğini görüyorum. on sekiz, yirmi yedi bunlar dokuzun katıdır ama on dört dokuzun katı değildir. Dolayısıyla bu sayı dokuza bölünemez. Cevap A seçeneği. Bir diğer sorumuz otuz dört bin beş yüz yirmili bir sayı birler basamağını bilmiyorum. beşe bölünebilen bir çift sayı ise. Dikkat et oradaki çift kelimesine, kare yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, beşe bölünebilmesi için birler basamağı ya sıfır olacak ya beş olacak. Yani sıfır da olabilir, beş de olabilir. Ama bu sayı çift sayıysa beş olamıyor maalesef. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz iki basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi hem iki hem dokuz ile bölünebilir diyor bize. Şimdi bu sayı hem ikiye bölünecek hem dokuz ile bölünmesini istiyorsam bakın dokuza bölünebilen sayılara bakalım sevgili öğrenciler. Mesela dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört diye gider. Ama bu sayılardan şimdi bunlar dokuza bölünür. ikiye bölünebilenler tek sayıları silmem gerekiyor. dokuzu silerim, yirmi yedi silerim, kırk beş silerim. İlk sayımız ne? on sekiz. İkinci sayımız ne? otuz altı. on sekizler on sekizler gidiyor değil mi? Bir sayı hem ikiye hem dokuza bölünebiliyorsa iki çarpı dokuz o sayının on sekize bölünmesi gerekiyor. on sekize bölünebilen ilk sayı on sekizdir çocuklar. Peki on sekiz on sekiz ilerleyelim mi? on sekiz iki katı otuz altı, üç katı elli dört, dört katı yetmiş iki, beş katı doksan, doksana on sekiz daha eklersem yüz sekiz sonucuna ulaşabilirim. İki basamaklı sayılar dediği için yüz sekiz üç basamaklı olduğundan dolayı kabul etmiyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki ipuçları verilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? altı ile tam bölünür. üç basamaklıdır. Rakamları farklı bir sayıdır. Mesela rakamları farklı bir sayıdır. iki yüz yirmi sekizi silelim. iki tane iki kullanmış. yüz elli beşi de silelim. O da gitti.
Hepsi üç basamaklıdır zaten. Geriye ne kalıyor? altı ile tam bölünebilir. Şimdi çocuklar altı sayısı üç ile ikinin çarpımıdır. Değil mi? üç kere iki altı eder. O zaman altı ile tam bölünebilen sayının hem üçe hem ikiye bölünebilmesi gerekiyor. Öncelikle ikiye bölünebilmesine bak. Yani sayının çift olması gerekiyor. dokuz yüz seksen yedi sayısı birler basamağına bakar mısın? yedi var. Bu sayı ikiye bölünmez. ikiye bölünemediği için altıya da bölünemiyor maalesef. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, Meriç ve dedesi bir oyun oynuyorlar. Oyuna göre dedesi Meriç'e dört sayı söylüyor. Meriç ise bu sayılardan iki, üç ve beş ile bölünebilen sayıyı buluyor. Dedesinin söylediği sayılar aşağıda verildiğine göre Meriç'in, Meriç'in cevabı hangisi olmalıdır? Çocuklar Meriç'in cevabı ikiye, üçe ve beşe bölünebilen bir sayıdır. Şimdi farklı yöntemleri var ama değişik değişik de gösterelim. Mesela seçeneklerden eleyerek gidebilirsin ama şimdi bir sayı hem ikiye bölmek istiyorsun, hem üçe bölmek istiyorsun, hem de beşe bölmek istiyorsun. Bunlar aralarında asal sayılardır. Aralarında asal sayısı bir dışında başka ortak bölen yok. Mesela bakalım, birazcık uzatacağım bu soruyu. ikiyi ben bire ve ikiye bölebilirim. üçü ben bire ve üçe bölebilirim. beşi ben bire ve beşe bölebilirim. Üçünün de bir dışında ortak bir böleni yok. O zaman bunlar aralarında asal sayılardır. Ve aralarında asal sayıların en küçük katını bulmak için birbirleriyle çarpmamız gerekiyor. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Bu sayının otuza bölünmesi gerekiyor. Ya da ikiye, üçe, beşe bölünebilen en küçük sayı otuz diyebilirim. otuz ve otuzun katları otuz olur, altmış olur. Hani üçer üçer sayma gibi düşün bunu. otuz olur, altmış olur, doksan olur, yüz yirmi olur, yüz elli olur, yüz seksen olur. Seçeneklerde hangisini gördün? D seçeneği. Bu bir yöntem. Burada şey yapabilirsin mesela. Seçeneklerden gidebilirsin. Şimdi ikiye bölünmesini istiyor değil mi? Bir kere şuradaki tek sayıyı bir silelim. Çünkü yüz yirmi beş tek bir sayıdır, ikiye bölünmez. Diğerleri çift sayı. ikiye bölünebilmeyi hallettik. beşe bakmamız gerekiyor. beşe bölünebilmesi için sayının birler basamağında sıfır ya da beş olması gerekiyor. Bak burada altı var. Gitti. Bak burada iki var. Bu da gitti. sıfır olan sadece burada D seçeneği. Ve son olarak da üçe bölünecek. bir, sekiz ve sıfır. üçe bölünebilmesi için rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. O üç tane rakamı topladım. dokuz. dokuz da üçün katı olduğundan dolayı bu sayı hem ikiye hem üçe hem beşe bölünebilir diyebilirim. Bir diğer sorumuz yirmi yedi binli bir sayı, yüzler basamağı yok. Bu sayının dokuz ile bölünebilmesi için A yerine gelmesi gereken rakam aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar dokuza bölünebilme kuralı neydi? Buradaki rakamların toplamı dokuzun katı olacak. iki artı yedi artı altı artı sıfır, bir de A sayısı var. Bu beş tane rakamın toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. dokuz olabilir, on sekiz olabilir, yirmi yedi olabilir. Bakalım hangisi.
Şimdi bunları bir toplayalım. yedi iki daha dokuz eder. dokuz altı daha on beş eder. Sıfırın zaten etkisi yok. Buradaki sayıların toplamı on beş. on beşin üzerine sen A sayısını da ekleyince dokuzun katı olacak. dokuzun katı. Mesela dokuz zaten burada on beş var geçmiş. E dokuzun iki katı ne? on sekiz. on sekizi yapmak için A'ya üç vermem gerekmiyor mu? on beş üç daha on sekiz ve dokuzun katıdır. Dolayısıyla bu sayı da dokuza bölünebilir diyebilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz on iki basamaklı altı altı diye gidiyor sevgili öğrencim. Sonuçta on iki tane altı var burada. Oradaki üç nokta altıların on iki defa tekrarlandığını gösterir. Doğal sayısı için aşağıdaki öğrencilerin hangisinin söylediği ifade yanlıştır diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Şimdi altı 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 birler basamağında kaç var? altı var. Birler basamağında altı olduğu için bu sayı çift sayıdır, iki ile bölünebilir. Bu doğru bir ifade. on iki tane altı ne eder? Rakamları toplamına bakalım. on iki çarpı altıdan yetmiş iki eder. yetmiş iki üçün katıdır. O zaman bu sayı üçe de tam bölünebilir. yetmiş iki rakamları toplamı dokuzun da katıdır. Bu sayı yine dokuza tam bölünebilir. Çocuklar sayı dört ile tam bölünebilir diyor C seçeneğinde. dört ile bölünebilmede son iki basamağına bakmamız gerekiyor. Sürekli altıdan oluştuğu için son iki basamağı altmış altı. altmış altı dördün katı mıdır? Bence değil. Mesela altmış, on beş çarpı dört altmış. altmış, altmış dört, altmış sekiz, yetmiş iki diye gider. altmış altı son iki basamağı dördün katı değildir maalesef. Ya, söylenemeyen, yanlış olan C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki verilen kartlarda bölme işlemlerinden kaç tanesi kalanlıdır diyor bize. Bakalım hemen. Mesela rakamlar toplamı dokuz ile bölünebilmede rakamlar toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Çocuklar beş dört daha dokuz, altı üç daha dokuz, dokuz dokuz daha on sekiz. Bak rakamları toplamı dokuzun katı. O zaman bu dokuza tam bölünür. Kalanlıdır diyor. Bu kalansızdır. Eksi koyalım buna. Bir sayı altıya bölmek istiyorsan altı nedir sevgili öğrencim? iki ile üçün çarpımı değil midir? O sayının çift olması gerekiyor ki birler basamağında sıfır var, çifttir. Artı bir de üçe bölünebilmeye bak bakmam gerekiyor. üçe bölünebilmesi için de rakamlar toplamının üçün katı olması gerekiyor. on iki bin rakamları topladığın zaman bir iki daha üç eder. Sıfırları dahil etmiyorum. E, rakamları toplamı üç, üçün katıdır. Bu sayı çift sayıdır. Aynı zamanda rakamları toplamı da üçün katı olduğu için bu sayı altıya tam bölünür. Kalanlıdır diyor. Bu da kalansızdır sevgili öğrenci. Eksiği koydum. Bazı öğrenciler bunu yaparken tutuyor bölme işlemi yapıyor. Yanlış bence. Buradaki sayımıza bakıyoruz. Birler basamağında beşe bölünebilmesi için birler basamağında ya sıfır olması lazım ya da beş olması lazım. E burada dokuz varsa kalanlı bir bölme işlemi olur bu. Artıyı koyduk. Lütfen bölme işlemi yaparak sonuca ulaşmayın çocuklar. on dakikanızı alırım bu soru. Hani yararından çok zararı olur size bu sorunun. Dikkatli olun lütfen.
Bakıyoruz buraya üç ile bölünebilme. Rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. yedi, iki daha dokuz, bir de burada on, altı da burada on altı. on altı üçün katı mıdır? Hayır. O zaman bunun da yine kalanlı olduğunu söyleyebilirim. Kaç tanesi kalanlıdır diyor. Alttaki iki tanesi kalanlıdır. Doğru cevabım B seçeneği. Yukarıda verilen sayılardan hangileri üç ile kalansız bölünebildiği halde dokuz ile kalansız bölünemez diyor bize. Şimdi çocuklar üç ile de olsa dokuz ile bölünebilme de olsa rakamları toplamına bakman gerekiyor. beş tane üç rakamları toplamı on beş eder. E, rakamları toplamı beş, dört, dokuz, dokuz da burada on sekiz eder. E, yedi, sekiz rakamları toplamı on beş eder. yedi, beş, on iki, on sekiz, on sekize dokuz eklersem yirmi yedi ediyor rakamları toplamı. Şimdi soruya dikkat et. Yukarıda verilen sayılardan hangileri üç ile kalansız bölünebildiği halde üçünün de pardon dördünün de rakamları toplamı üçün katı. Üçü de, dördü de üç ile kalansız bölünebiliyor. dokuz ile kalansız bölünemez. Bu kalansız bölünür. Bu da kalansız bölünür dokuza. on sekiz, yirmi yedi, dokuz, otuz altı bunlar dokuzun katı. Ama şunlara bakar mısınız? Rakamları toplamı on beş. Evet bunlar üçe kalansız bölünebilir ama dokuza kalansız bölünemez. bir ve üç doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz. Aklımdan bir sayı tuttum. Bu sayıya dört eklersem sayı beş ile tam bölünebiliyor. Bu sayıdan dört çıkarırsam sayı dokuz ile tam bölünebiliyor. Fatma'nın aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bence hangisidir değil de hangisi olabilir deseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Peki. Deneyeceğiz çocuklar. Seçeneklere bakacağız. Bu sayıya dört eklersen çocuklar iki yüz doksan dokuza dört eklerseniz üç yüz otuz üç olur. beş ile bölünebilir mi bu sayı? Olmadı. Eledim. Bu sayıya dört eklersem üç yüz bire dördü ekledim. üç yüz beş oldu. Birler basamağında beş olduğundan dolayı sayı beşe kalansız bölünebilir. Bu sayıdan diyor dört çıkartırsam üç yüz birden dört çıkartırsam iki yüz doksan yedi olur. Diyor ki dört çıkartırsam aynı zamanda bu sayı dokuza da bölünebilir. Peki iki yüz doksan yedi sayısının dokuza bölünüp bölünmediğine bakacağız. Rakamları toplamına bakıyorum. iki artı dokuz artı yediden dokuz iki daha on bir, yedi de burada on sekiz. Evet, rakamları toplamı dokuzun katı. Dolayısıyla aynen denildiği gibi dört ekliyorum beşe bölünüyor. dört çıkartıyorum dokuza bölünüyor. Doğru cevabım B seçeneğidir.
Ve bir diğer sorumuz A beş B üç basamaklı sayısı dokuz ve ona tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B kaçtır diyor bize. Şimdi çocuklar önce burada dokuzu bulamazsın. Çünkü üç tane rakamın toplamı dokuzun katı olacak. E iki tane bilinmeyen var orada. Ben A'yı B'yi bu durumda çıkartamam. Ben önce burada ona tam bölünüp bölünmeme kuralına bakmam gerekiyor. Bir sayı ona bölmek istiyorsan birler basamağının sıfır olması gerekiyor. Bak B'yi çıkarttık sıfır. A B sıfır. Şimdi on ile bölünebilmeyi hallettim. dokuza bölünebilmeye bakacağım. dokuza bölünebilmesi için de rakamlar toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Yani ben oradaki A'yı, beşi ve B'nin değeri sıfırı, üçünü topladığım zaman dokuzun katı olacak sevgili öğrenciler. E baktığım zaman beş sıfır daha beş eder. Ben beşin üzerine dört eklersem dokuz eder. dokuz da dokuzun katıdır. Demek ki A dedim sayı da dörttür. biri dört, biri sıfır. Benden bunların toplamını istiyor. dört sıfır daha dört eder. Cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıda verilen eşitlikte kare, üçgen ve daire çarpma durumu var burada. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bu kare, üçgeni vesaireyi bir bulalım bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi altmış beşten büyük beş ile tam bölünebilen en küçük doğal sayı. E beşer beşer gitsene. altmış, altmış beş sonrası ne? yetmiş. yetmişi buraya bulduk. Kareyi çıkarttık yetmiş. Peki. Üçgen için üç ile tam bölünebilen en büyük rakam. Bak rakam sıfırdan dokuza kadar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlar arasında üç ile bölünebilen en büyük rakam hangisidir? dokuz değil midir? Üçgeni de buldum dokuz diye. Diğer için şunu söylüyor. dokuz ile tam bölünebilen rakamları farklı iki basamaklı en büyük sayı. Çocuklar iki basamaklı en büyük sayı doksan dokuzdur. Ama benden rakamları farklı olsun diyor. E doksan dokuzdan dokuz çıkar ne kalır? O da doksan olur değil mi? Demek ki dokuz ile bölünebilen, tam bölünebilen rakamları farklı iki basamaklı en büyük sayımız da doksandır. Evet, şu anda daireyi de bulduk. Şimdi orada kare artı üçgen çarpı daire. Karemiz neydi? yetmiş. yetmiş artı üçgen neydi? üç. E pardon, üçgen neydi? dokuz. Ve bunu ben çarpacağım daireyle, o da doksan. İşlem önceliğini lütfen unutma. Önce benim bu ikisini çarpmam gerekiyor. doksan çarpı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir, sıfır ile birlikte sekiz yüz on. Daha sonra sekiz yüz on ile yetmişi toplayacağım. seksen bir ile yediyi toplamak gibi. seksen bir yedi daha seksen sekiz eder. Koy yanına da sıfırı, sekiz yüz seksen sonucuna ulaşabilirsin. Sevgili öğrenciler, dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.